Herkese merhaba. Bugün Londra'dayız. İki önemli imzayı attık. Bugün sizlere attığımız imzalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. İmzamızın bir tanesi EBRD ile. EBRD ne başkanım diyebilirsiniz. Avrupa İmar ve Yatırım Bankası. Avrupa İmar ve Yatırım Bankası yeşil şehirler kategorisine sizi alırsa çevre projeleri, özellikle su yönetiminden biyoçeşitliliğe, küresel ısınmayı önleyecek her türlü projenize hibe destekleri veriyor. Dün biz EBRD ile Yeşil Şehir imzamızı attık ve EBRD'nin artık Yeşil Şehir kategorisine alındık. Bu önemli başlangıç oldu. Bundan sonra ne olacak? Bundan sonra zaten bizim 2014'ten beri geldiğimiz bir süreç vardı. 2014 yılında biz iklim master planını yapmış bir belediyeydik. İmar master planı, ulaşım master planı ile iklim master planı yapan ilk belediye olduk. İklim master planı yaptığınız zaman şehrin kirletici unsurları, toprağı, suyu, havayı kirleten unsurlar nelerdir? İnsana ve doğaya saygılı kalkınma modelinde bunları nasıl önlemeniz gerekiyor? Bunu çalıştık. Şehir tabii bir taraftan sanayi, temiz sanayi, yeşil sanayiye nasıl geçilecek? Diğer taraftan belediye ilgilendiren kısımda ısınma ve ulaşım var. Isınmadan kömürden doğalgaza geçme, filolarımızı, eski otobüslerimizi, filoları gençleştirme, doğalgaza geçmeydi. Ama şimdi artık elektrikli otobüse geçiyoruz. Doğalgaza geçmiştik. Artık doğalgazdan da elektrikli otobüse geçmek için projelerin altyapısını oluşturuyoruz. Akıllı ulaşım çok önemli. Dijitalleşme çok önemli çünkü bilgi ve bilgi ekonomisi ve yeşil ekonomi artık dönemin adı. Zaten bu yapılan çalışmaları onlarla paylaştık. Bundan sonra da yapmak istediklerimizi onlarla paylaştık. Belediyeyi diğer ilgilendiren konu da ısınmaydı. Isınma ve ulaşımla ilgili yaptığımız çalışmalarda EBRD ile önemli bir başlangıç oldu. Bundan sonra ne yapacaksınız başkanım diyecek olursanız, bundan sonra en önemli kısım yenilenebilir enerji. Yeşil enerji, temiz enerji. Şehirler tüketici. Tükettiği bütün enerjiyi yenilenebilir enerjiyle ürettiği zaman karbondioksit salınımını azaltıyor ve beraberinde karbon ayak izi ölçümlemelerinizi güçlendiriyor. Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi ile ilgili bütün fizibilitelerimizi tamamlamıştık. İlk müjdemizi vermek istiyorum. 27 megawatt güneş enerjisini EBRD ile başlıyoruz, hibe alıyoruz. O yüzden önemli bir başlangıç, önemli bir imza.
Aynı zamanda bu finansal destekle birlikte bir network. Yeşil şehirler kategorisine girince aynen OECD şampiyon şehirler kategorisi gibi bu alanın Süper Ligi. Bu alana giriyorsunuz ve bu alandaki bütün dünya ülkeleriyle, dünya şehirleriyle aynı kategoride yaptığınız işleri anlatma ve yapacağınız işleri paylaşma fırsatı size veriyor. Bu yüzden çok önemli bir imzaydı. Aynı zamanda Belediyeler Birliği Başkanıyım. Belediyeler Birliği olarak bizim yaptığımızı diğer belediyelere nasıl yansıtacağız? Yeşil ekonomiyi ve bilgi ekonomisini yerel kalkınmada nasıl kullanacağız? Bunu anlattık. Zaten fikir projeleriyle bunu çalışmıştık. Bunu daha güçlendirecek çalışmayı nasıl yapacağız? Bunu paylaştık. Ayrıca ülkemin nasıl bu konuda sağlam durduğunu, Cumhurbaşkanımızın hemen Paris Anlaşması'nı parlamentodan geçirttiğini, Çevre Bakanlığı'nın ismini değiştirdiğimizi, İklim Değişikliği Bakanlığı ilave ettiğimizi anlattık. Hükümetimizin yaptığı, Belediyeler Birliği'nin yaptığı ve Gaziantep modelini imzaladığımız yeni bir başlangıç oldu. Yeşil ekonomi ve bilgi ekonomisi için yeni bir dünyada söz sahibi olduk. İlerlettikçe de bu bizim açımızdan küresel ısınmayı önleyecek, iklim değişikliğini yönetecek güçlü bir network'ün içine girdik. Hayırlı olsun.